Duran Eren bir cinayete mi kurban gitti, yoksa bir ihmal sonucu mu hayatını kaybetti, yoksa aslında doğal bir ölüm müydü bütün bu yaşananlar? Ama çok şüphe var. Çünkü doktor raporu da ortada, o da bir şüphelenmiş. Hepsini aktaracağız sizlere ama şimdi siz diyorsunuz ki Doğan Bey, Pervin Hanım, Ufuk, işte bunu yaptıysa Yadigar Hanım yapmıştır ve de Mehmet Bey yapmıştır. Çünkü vücudundaki darp izleri, daha doğrusu bazı işte vücudundaki hasarlar bize onu gösteriyor dediniz. Dün orada yayın yaptık. Geleceğiz, onlarla hesaplaşacağız. Öyle bir şey asla yok. Biz sonuna kadar çok iyi baktık ama aslında onlar babalarına sahip çıkmadılar. Biz sahip çıktık diyorlar. Bir yolculuklarını görelim e, karı kocanın. E, yolda bayağı bir size geleceğiz, hesaplaşacağız diye çok dolu dolu gelmişler. İzleyelim hemen lütfen.
Buyursunlar.
Belgelerimi aldım. Ee, hanımımı da aldım. Geliyorum Show T V.
Didem Hanım.
Didem Hanım geliyoruz.
Didem Hanım. Geliyorum yanına.
Senin ismine geliyoruz.
Senin için geliyorum Didem Hanım.
İki çocuğumu dağda evimde, dağ evinde bıraktım, geliyorum.
Tek başına bıraktık, geliyorum.
Çok eminler. Asla biz böyle bir şey yapmadık. Biz çok iyi ona baktık.
O zaman açıklayacaklar. O darbeler nasıl meydana gelmiş açıklayacaklar.
Didem Hanım, biz Mehmet'ten, Mehmet Nazif'ten zaten bu, bu, bunu yaptı diye bir şey demiyoruz.
İnsan ister mi?
Evet.
Bunu yapan Yadigar.
Ha, siz kardeşimiz.
Mehmet de bunu Mehmet de bunu
Hayır, kardeşimiz darp etti demiyoruz biz.
Ha.
sürükleyerek oraya götüren kişi.
Ha, darp eden kişi Yadigar.
İkisi. Darp, darp edip o halde bırakan kişi Yadigar.
Şimdi buradalar, karı koca buradalar.
Buyursunlar.
Mersin'den geldiler. Biri kardeşiniz, biri yengeniz ama gelinden şüpheleniyorsunuz daha çok. Yadigar Hanım gelir misiniz? Mehmet Bey buyurun. İlk kez de İstanbul'a gelmişler. Hem İstanbul heyecanı hem yayın heyecanı var.
Ne güzel işte.
Selamlar, hoş geldiniz.
Hepinize selamlar, saygılar.
Aleyküm selam, sağ olun.
Merhaba.
Buyurun, çok teşekkürler.
Allah hepimizi iftiraya uğratmasın.
Tabii buyur, şöyle geçin bakalım.
Amin.
Bir iftirayla karşı karşıyayım diyorsunuz.
Ha.
Ha?
İftira ile karşı karşıyayız.
Karşı karşıyayım ben.
İftirayız.
Ha, yaşamadım ben öyle bir şey.
Şikayetçiyiz bunlardan.
elli beş yaşına girdim.
Hepsi iftira hocam.
Hepsi. Zaten kardeşleriniz sizi suçlamıyorlar.
Yaşamadım ben böyle bir şey.
O hele dut ya
Ne kayınımdan ben,
Ya bakacağız, bakacağız.
hanımımı da
Ne
ne
bak biz
oldu, ne ne
şeyimden ben.
konuşak.
bitti, burada çıkacak her şey.
Evet abi.
Ondan sonra sen konuş.
Ben, ben bunu dinliyorum.
Ben şunu merak ediyorum. Şimdi sen babanı bırakmışsın orada, bir akrabanız onu bir yerde bırakmış, o yürüyerek eve gelmiş.
Evet. Evet.
Ha.
Sonra ben e, senin oğlun Furkan, ondan sonra Yadigar bir anlatsın.
Ha.
Sen bir yemek hazırlamışsın.
Ha.
Sonra Furkan'la demişsin ki oraya onu götür demişsin. Doğru mu anladım?
Doğru.
Evet.
Ha, sonra peki tamam, saat dört kaç gibi gitti
Çok güzel anlat. Doğru.
Beş, dört.
Yadigar'cığım? Yadigar bir an. Sen orada çünkü yoksun Mehmet.
Bak.
Ha.
Yok, beraber pişirdik.
Yok geldim hocam.
Ha geldi.
Geldim ben yaptım.
He.
Yemeği yaptınız beraber.
Beraber tabii. Kan, ben e, dayımın oğluna kanı verdim.
E, beraber yaptık.
Tamam.
E, şeyden e, üç buçuk gibi kanı verdim.
Üç buçukta geldi bu. He.
Vardım bir saat kadar
Eve geldin.
Yattı yattı.
bir saat kadar oyalandım kan verme merkezinde. Geri geldim.
Tamam, sen geldiğinde baban zaten
Geldiğimde
Açıklığa kavuşturak
evdeydi.
ben kan
yeter ki.
Ha.
verince bak kan verince biraz rahatsızlandım, ben yattım.
Yeter ki açıklığa kavuşturak.
Yadigar bir kocanı dinle lütfen.
Bak ben yattım.
Ha. Ha.
E, rahatsızlandım kan verince.
Tamam.
Rahatsızlandım yattım. O sırada dedim ki babam tavuk istiyordu. Ne yaptınız hanım dedim. Dedi bir şeyler hazırlayalım da gönderelim dedi. Ben de
Tamam.
Ha,
kalktım.
Tamam.
bayağı öz karanlık.
Kalktım. Adam istedi çünkü onu
E,
Evet.
ben, benden babam.
istedi. Onu yedireceğim
Zaten E, yaktık.
Bir Yadigar'cığım sessiz ol canım. Hı hı.
Yaktı, yakmışlar bunlar. Ben de hazırladım. Bir tabağa koyduk dört tane, altına da ekmeğini koyduk.
Tamam.
Zaten öyle yapıyorum.
Furkan'a verdin.
Ya yirmi senedir böyle yapıyorum bu işi.
Tamam.
Çocuğuna gönderiyorum. Götürmeseler ben götürüyorum.
Ayağıma bir şey oldu. Üç ay.
Artı, artı götürdüm.
Şöyleymiş, ona geçeceğim, bir bekleyin lütfen. Diyorlar ki, Pervin de söylüyor, Doğan Bey de söylüyor.
Ayağıma bir şey oldu Suzu.
Sizin hazırladığınız, bir de ben Yadigar'a soruyorum.
Evet.
Yadigar'cığım senin hazırladığın yemekleri yemiyormuş.
Evet canım. Yok, üç gün evvel niye kahvaltı yaptık biz kayınbabamla?
Yemiyor. Yemiyor.
Evimde yaptık.
Ya bugüne kadar
Kahvaltı yaptık diyor.
Ya kendisi gözümüzün önünde döktü.
yok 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 alakası yok, alakası
Vallahi bak yemin
Vardığımızda
yok.
çekeyim,
Ya
gönderdi yemeği döktü.
çay demledim.
bir dinle, bir dinle, bir dakika.
Sabah beş buçuk altıda
Abi sen
Şimdi kendi gerçek
kirliğe götürüyor,
görüyorsun, her gün
Ama bir şey söyleyeceğim.
kirlikte yiyor adam.
görmüyorsun abi.
Ne beş buçuk altısı abi ya sen
Şimdi bak bir şey,
Sen
de.
ben bir
Öğlen de, öğlen
görmüyorsun her gün.
Ya
dakika, bir saniye,
de yemeğini yiyor, öyle geliyor.
ne beş buçuk altısı?
bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Adam yedi sekizden aşağı gitmez.
Söyle Yadigar'cığım, yemeği gönderdin. Hı.
Saat üç buçukta bu getirdi bana tavuğu koydu. Ben güzel anlatacağım bak.
Tamam. Hadi anlat.
Ondan sonra bu, bu dedi ki ben başım tuttu dedi, kan verdim dedi.
Hı.
Dayımın oğluna dedi.
Hı.
Icık uzanacağım ben dedi. İyi uzan Mehmet, ben çok seviyorum zaten, biz birbirimize hiçbir şeyimiz olmadı. Kavgamız olsa bile ufacık şeylerden yani birbirimizle tartışırız, yine barışırız.
Tamam Yadigar. Tamam canım, söyle peki.
Ondan sonra neyse tamam Mehmet, Mehmet'im dedim yapayım. Sen dedim mantız yak dedi. Yakarım, yaktım salçayla avcarladım, güzel şey yaptım, hazırladım. Ondan sonra dedim ki Mehmet efendi, Mehmet dedim, gülüm dedim, koz oldu dedim. Kalk dedim, sen mi pişireceksin ben mi pişireceğim dedim.
Ya oraya geç geç.
Onu da pişirdik.
Yeter artık, pişir hadi şunu, pişir.
Hey abi onu da pişirdik.
Pis.
Neyse çocuğa şey, ateşin üstüne attık, pişirdik.
At ateşin üstüne.
Buna dedim sen kalkıyor musun? Kalktım dedi. Hadi dönder öyleysem dedim. Birkaç sen daha iyi pişirin, erkeksin dedim. Pişirdi neyse. İşte kocanınkini erken gönder dedim.
Koca, yani hoca şeyin e, yemeğini.
Ha. Koca derim, Hayriye abla da bile bilir yani. Bu da bilir yani.
Tamam dur dur Yadigar'cığım, Yadigar bana bakar mısın?
Ben bazen koca derim, bazen kayınbaba derim.
Yadigar yemeği, yemeği Furkan mı götürüyor genellikle?
Bakarım canım. He. Ha, benim küçük on dört on beş yaşında çocuğum var.
O mu götürüyor yemeği?
Deva, benim ayağım ağrıyalı da o götürüyor.
o götürür Didem Hanım.
Ha, o götürüyor.
He, çok severdi.
Sürekli onunla giderler. Başka o, o götürür.
He.
Babamı çok sever o.
Tamam.
Onu da çok severler birbirlerini, oğlum oğlum diye çok severler ikisi. O ona oğlum diyor, o ona oğlum diyor.
Sonra o oraya yemeği götürdüğünde sonra e, dedesinin ha.
He. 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 Ona geldik.
Gel.
Oraya düşmüş, düşmüş öyle.
Ha. Neresinde düşmüş tam?
Bak şur, şurada kalkayım ben.
Bak bu evi, onun evinin girişi.
Bura. He.
Gel bu buradan anlat.
He.
Bak bu evin girişi.
Ha, bura giriş.
Ha canım.
Bura giriş ya.
Ha.
Bura lavası. Lavası.
Evin içi.
Burası öyle lava.
Dışı dışı. Dışta.
Lava.
La, lavın şey dışı.
Burada el yıkama lavası var canım.
Evet.
Bazen yıkıyor elini gülüm, yaşlı adam.
Ha.
Bazen yıkamıyor.
Ha.
Ondan sonra da oraya şey lavasının buraya, bura geçmiş ya.
Ha.
Buradan böyle bir metre anca gülüm öyle bir metre var mı yok mu?
Kapının girişi.
Ha.
Evet evet.
Doğru mu? Evet.
Şöyle bir metre şurayla şuranın arası var yani, bu kadar var yani.
Yok arası mesafe fazla oldu.
Ha.
E?
Fazla oldu mesafe.
Ha, öyle ne anca gülüm işte.
Tamam canım.
Burada da taşlar öyle değirmen taşı derdik eskiden.
Ha.
Onlara dedim kaymasın diye zamanında biz yaptık öyle yuvarlakları döşedik onlara.
Yani evin evin girişi de buradan mı?
Heye.
Evin
Tam giriş kapısı,
He.
girişi nereden?
evet. Evet Didem Hanım, giriş
He.
Hemen.
kapısının yanı.
Ya
Burayı itti çocuğum. Ee, burada, burada.
Lavabonun yanı.
Buraya öyle gelmiş. Burada yaş dedim. Öyle, öyle, o kadar anca öyle yaş. Dedim ki Mehmet dedim, baban idrar edik, tansiyonu yükselik bunu adamın arada dedim.
hayır, önce zaten Furkan şeyi bulmuyor mu?
He. He.
He.
Cenazeyi bulmuyor mu?
Biz git sonra gidiyoruz gülüm.
Furkan cenazeyi nerede buluyor?
He.
Sen bunu onu söyle oldu oğlun.
Ha. Sonra da ha, cenaze burada.
Cenaze neredeymiş ya Dige? Kapının girişinde mi?
Yok
He buraya yat.
Hayır, lavabonun aşağı tarafı.
aşağısında. Lavabonun kenarında yani.
He çok bu buradan çok değil.
Yani kapıdan giren bir şey, biri cenazeyi görür mü? Gör... Bir dakika Yadigar dur.
Tabii tabii görür.
He.
Görmez.
Görür görür Didem Hanım.
He.
Bir gidelim sizin oraya, Dedeler Köyü'ne, sizin oraya, evin oraya gidelim.
Evet.
Hayatını kaybettiği evin oraya gidelim.
Evet.
Bir Hüseyin bize bir canlandırma yapacak.
Furkan Eren her zaman olduğu gibi yemeği aldı. Dedesinin evine doğru işte görmüş olduğunuz şu yoldan buraya doğru geldi.
Canım oğlum, canım oğlum.
Kapı zaten hemen burada görmüş olduğunuz gibi.
Hayır, içeriye girmedi Didem Hanım.
İçeri
Ama içeri girdiğini söylüyor
Masa var orada.
Dedesi de,
Furkan.
Yok girme.
Hayır hayır, dışarıda masa var.
dedesi de hemen şurada vefat etmiş
bakmış baba
Ha, masa var.
durumdaydı.
dede diye.
Şu an kameraman arkadaşım
Dede diye çağırdım
Dede diye
Yemeğe masaya bırak.
diyor.
Mustafa
Ya bir
çağırmış.
gösteriyor.
susarsanız dinleyelim, kurban olayım ne olur ya.
He, onu dinleyin.
Ha. Evet.
Furkan evin içine girdi.
Evet.
Burada her zaman burada dedesine yemeği veriyordu. Ancak dedesinin burada olmadığını görünce yemeği işte tam da bu noktaya bıraktı. Birden telaşa kapıldı, dışarı çıktı daha sonrasında.
Yok o nokta değil, yanlış.
Hı hı.
Evin etrafında dolaşmaya başladı Furkan ve e, dedesinin cansız bedenini tam da bu noktada gördü.
He. Vay yavrum ben kolumdan tuttum da dedi, kalkmadı anne dedi.
Evet.
Sonra panikle hemen eve doğru ilerledi. Babasına haber verdi. Babası da olay yerine geldi, buraya geldi. Sağlık ekiplerine haber verdi. Ancak sağlık ekipleri buraya geldiğinde babası hayatını kaybetmiş.
Taşın üstündeydi kafası, kan oradaydı.
Buranın mı?
Taşın üstünde.
Yok.
Yok yok onu acil yüz on iki oraya getirdi.
Hayır hayır.
Acil.
Hayır, siz onu siz
Acil.
He.
taşıyorsunuz, içeri taşıyorsunuz.
Hayır, hayır,
Yok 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 acil yüz on iki
Yok canım yok.
hayır.
ile taşıdık.
Hayır, yazıyor raporda yazıyor.
Kendiniz taşıdınız.
Yok.
E, kesinlikle.
Şeyin,
Yok.
Raporda yazıyor.
sedirin üstüne siz koydunuz.
Acil yüz on iki taşıdık.
Yok.
Beraber taşıdık
Ay.
Allah tektir birdir.
acil yüz on iki ile.
Siz,
Ay bak bütün
Allah
yüz on iki mi taşıyacağım?
tutanaklar var Mehmet.
Siz taşıdınız.
yüz on iki yüz on iki ile elemanlarıyla taşıdık.
Hüseyin Bey o çalının ora, çalının ora.
Yok yok.
Siz kaldırıp koymadınız mı?
Biz kaldırıp
Ya bir
Hayır.
koymadık. Acil
sessiz olun.
Öne gel, öne gel.
yüz on iki ile koyduk.
Ee, doktorla verdi de koydu.
Dur Pervin bir dakika.
Doktoruyla, şeyle, hemşireyle
Ben de vardım.
Ya aynı anda konuşmayın.
acil yüz on iki ile koyduk.
Dedem Duran Eren'e akşam yemeğini götürmek için yüz metre mesafeden e, dedemin evine akşam yemeğini bırakmak için geldiğimde dedem evde değildi. Yemeği mutfak tezgahına bıraktım.
Ha.
Evet.
İçeri gel.
Doğru.
Ee, dışarı çıktığımda köpek inliyordu. Köpeğe baktığımda dedemin yerde yattığını gördüm. Babamla birlikte tekrar dedemin yanına geldik diyor.
İçeri de girmiş demek yani yine de.
Yani içeri girerken e, dedesini görmediğini söylüyor.
Evet.
Mümkün değil görmemiz.
Bakın dışarıdan yol...
Ama abi orası
Ya abi
Yok,
çukur yani.
nasıl görsün ora engin ya.
telaşla koşarak girdiyse, koşarak
He, o cahil çocuk.
He, direkt içeri girdiyse görmez.
girdiyse, yani koşarak girip köpeğin inlediğini dönüp yan tarafa
He. He. He.
Ha.
baktıysa görmüştür.
Be kardeşim,
Köpeği çok sever abi.
Hayır.
yeri bana mı öğreteceksin ya?
Şimdi burada bak vücudunun sol göğüs etrafında, bak sol göğüs etrafında soyulma.
Ha. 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 Ha.
Her iki solda soyulma.
Ha.
Her iki bacakta soyulma.
Ha.
E, alın sol yanda, bak görüyorsunuz, alın sol yanında soyulma.
Ha.
Sol elmacık kemiğinde soyulma. Sol göz etrafında morluk. Şimdi e, sol sol gözde morluk ya, şöyle yumruk atılmış gibi sevgili izleyiciler. Yumruk olur ve burası mor olur ya. Bu şekilde.
Yok hocam öyle değil bak.
Ama rapor öyle.
Rapor ben
Ben raporu, ben onların dediğine bakmıyorum.
Sen raporu.
gördüğümü.
Bak ben onların dediğine bakmıyorum. Ben sadece rapora bakıyorum.
Ha, işte tabii dinleyeceğiz.
Sol göz etrafında, tamam dinle.
Biz seni dinleyeceğim canım benim. Dinlerim ben.
Sol göz etrafında morluk. Hmm. Sol göz içinde kanama. Burunda geniş yaralanma morluğu. Alın sağ ayağında yaralanma. Yüzün sağ yerinde morlaşma. Alt çene sağda sıyrıklar. Sağ omuzda sıyrıklar. Kafatasının ön bölüm, bölümünde travmaya bağlı damarlarda kanama. Sağ, kala, sağ kulak üstte ve arkasında travma. Ee, ve arka yaralanmaları, sırtta soyulma. Madem yüzüstü düştüyse bu adam, sırtında nasıl soyulma var?
He.
Her iki kalçada soyulma, baş arkada soyulma, sol arka kafatasında sıyrık.
Evet.
Allah aşkına bu adam düşmeyle böyle olur mu ya?
İşte
Hocam yüzün düşmüş adam yerde çırpınmış.
Olmaz.
Ama çırpınmayla olmaz Mehmet.
Olmaz olmaz öyle olmaz.
Yani biz
Bak bu senin baban,
he,
öyle buldu.
baban.
babası babası
Tamam babam zaten.
Baban, sen yoksun orada bak ama böyle
ciğerim. He.
E, tamam.
He.
Yadigar mümkün değil böyle çırpınmayla bu hale gelmesi. Mersin'in e, Silifke ilçesinin Çatak Köyü'nün obasında vahşice katledilen e, babaları Yılmaz Kılınç'ın katilini aramaya devam ediyorlar. Biz de vazgeçmeden aramaya devam ediyoruz. Katil aslında e, kendisini biraz ele vermiş gibi ama tabii tam net bir cevap da maalesef yok. Mercan burada, Yılmaz Kılınç'ın e, kızı, Talip Bey burada, oğlu burada ve o dönemki eşi Rukiye e, Kılınç'ın ikinci eşi Durasan burada. Durasan da Rukiye çekip gittikten sonra, kaçtıktan sonra evladına bakmaya devam ediyor. Anladığım kadarıyla biraz da zorlanıyor galiba. Bana öyle haberler geliyor. Tabii kolay değil. Yıllarca annesiyle beraber yaşamış.
Çocuğun psikolojisi bozuluk ya.
Çocuğun çocuk da tabii çok üzülüyor. Sürekli anne annem gelsin, anneme gitmek istiyorum diyor. Gerçekten zor bir durum onun içinde ve gizli tanığımız burada. Şimdi biz e, Mercan dedik ki Rukiye buradan kaçarak gitti ve dedi ki ben obaya gitmek istiyorum. Beni çıkartın. Niye çıkartmıyorsunuz obaya?
Evet.
Götürün beni obaya kardeşim, götürmüyorsunuz diyor.
Evet.
Beni burada tutuyorsunuz. Hayır diyor, sen kendi rızanla bizi niye kimseyi burada zorla tutalım ki?
Yani.
Sonuçta sen bu katilin bulunmasını sen istemiyor musun? Kocanı vahşice öldüren, evet. Ben obaya çıkacağım, obaya çıkacağım falan. Şimdi burada kaçarak gittiği için bir obaya git bir bakalım dedik. Gitmiş mi gitmemiş mi, ne var ne yok bir bakalım dedik. Oralara gitmiş mi? Bir e, oradan bir canlı yayın gerçekleştirebiliyoruz. Biz bir barakaya gidelim. Oradan e, taşınabilir internette yaptığımız canlı yayını bir ekranlarınıza getirelim. Oraya e, Rukiye gitmiş mi? Oralarda bir e, bakmış mı? Bir değişiklik var mı? Bir ekranlara getirelim. Ayşegül bize bir anlatsın. Vasfi de yanında. E, cinayetin hemen ardından jandarma e, onu rehberlik etsin diye yanlarına alıyor. Vasfi Bey de orada. E, seni dinleyelim. E, var mı orada bir değişiklik? Bir de bir şey e, buluyorsunuz galiba. Onu da bize ilerleyen dakikalarda göster, şaşıracaksınız yani. Ben enteresan bir şey var. Önce bir oralarda değişiklik var mı yok mu onu gösterir misin canım Ayşegül'cüğüm?
Evet Didem Hanım, ilk defa ilk canlı yayınımızı obada yapıyoruz zaten. İlk defa giriyoruz bu eve.
Hı hı.
Ee, girdiğimizde, kapıdan direkt girdiğimizde kapı tarafta Yılmaz Kılınç'ın taş sedir dedikleri burada yattığını söylüyorlar ama burada yatıyordu Yılmaz Kılınç. Yani bu tahta üzerinde yatıyordu ama evde
Evet. Evet. O tahtanın yanındaki taşın orta tahtanın ortasındaki taşın orada kan göllenikti böyle.
evde gibi de
Kan.
Tam belinin ortası geliyordu oraya.
evet orası bu, bu taraf.
Tamam. Hatta kan kan izleri hala duruyormuş.
Eve girdiğimizde
Heh.
biz baktık e, ama kan izlerine dair bir şey bulamadık. Çünkü e, çok yağmur ve kar yağdığı için henüz gözümüze çarpan bir şey de yok.
Tamam Ercan'cığım sen. Orada mesafe bayağı var değil mi?
Fakat
O yatakla o şey arasında bayağı mesafe var. Zaten onu artık kabul ettiler yani. O e, şeylerin ta, tahtaların olduğu yerle yatak arasında bayağı mesafe var. Görüyor musunuz sevgili izleyiciler? Baksanıza.
Didem Hanım.
Normalde günlerce bize dedi ki dışarıda ifa, ilk ifadeleri de öyle. Yani gelip bu bir olay yeri inceleme yapsalar o silahın oradan e, bitişik atışta at, atılmayacağını yani ne bileyim mahkeme bilirkişi tayin edebilirdi ya.
Yani bizden isteniyor bunlar zaman zaman mahkemelerde.
Evet, bir can can gitmiş yani. Anlat Ayşegül'cüm.
e, Yılmaz Kılınç zaten burada uzanıyormuş Didem Hanım. Yani taş sedirle arasında evet dediğiniz gibi mesafe var.
Hı hı.
Tahtaların arasında da bayağı bir mesafe var. Eve girdiğimiz zaten ev çok harabe durumda. Yani her taraf taş, çamur.
Normal evet, on bir on iki yıl geçmiş.
Yani buru, buraya birilerinin gelip
Bir kazı bir şey yapılmış mı oralarda?
gelip gelmediği,
Bir kazı yapılmış mı oralarda?
yani bir oda var, orayı göstereceğim. Şöyle bir durum vardı. En son geldiğimiz yerde çekimimizde bu dolabın kapağı kapalıydı.
Hı.
Fakat daha sonrasında geldiğimizde, yani bugün geldiğimizde açık halde bulduk. Birisi geldi mi, gelmedi mi, geldiyse ne yaptı bilmiyoruz.
İçeride siz o zaman dikkat aç, siz açıp siz açıp bakmadınız mı peki o zaman e, dolaba?
Ama kap- dolabın kapıları kap-
Orada koyacak halleri yok ya, çok saçma olur yani.
dolabın dolabı
Yok canım, zaten sığmaz oraya değil mi?
Sığmaz mı?
açık.
Ha.
Biz biz baktık, evet baktık boştu ama e, geçen hafta geldiğimizde burası bu şekildeydi. Bugün geldiğimiz çekimde ise dolabın kapakları bu vaziyette açıktı.
Bir, bir de gelmiş gibi diyorsun. Peki yerlere bir baksanıza, yerlerde bir kazı mazı bir şey yapılmış mı? Tamer bir göstersin lütfen. Tamer'cim bir göster canım yerleri. Yerlerde bir kazı. Bir de dışarıya gitmenizi istiyorum. Barakanın arka
Evet orada.
Bak.
tarafına.
Bak orası kazık bak.
Orası kazık mı?
Evet.
Yok.
Yani burada bir burada
Yok, daha önce kazdılar burayı.
Ha, daha önce.
bir
Ha.
Daha önce evet jandarma bakmıştı.
Ha, olabilir, tamam.
Evet, oraya kazılmış.
Tamam, sonra kazılmış yani.
Jandarma elemiş.
Jandarma kendi kazdı orayı.
elemiş.
Tabii.
Tamam.
Ee, gidelim peki dışarıya bakalım. Dışarıda var mı oralarda bir şey değişiklik? Çünkü şöyle söylemişti. Hatta bir...
Didem Hanım, taş
Hı. Dikkatli gidin de.
Taşların arasında e, bebeklik ayakkabılarını bulduk.
Aa.
Buradaki taşların arasında çıktı. E, Yılmaz Kılınç'ın diye düşündüğümüz bir çürümüş bir tarak.
Babanızın
ayakkabıları ve Yılmaz Kılınç'ın diye düşündüğümüz
terlik babanızın Mı?
terliği.
Babanızın mı terliği Mercan?
Babam terlik giymezdi ama.
Ya içeri dışarı girip çıkarken.
Gerçi orada kullanıyormuştur belki yani. Evet, olabilir.
Ve çizme bulmuşlar bir tane. Bakın.
Bu çizme,
Çizmenin kaç numara olduğunu sorar mısınız Didem
Çizme kaç numara?
otuz sekiz, otuz sekiz numara Didem Hanım.
Kadın ayak, kadın çizmesi.
otuz sekiz numara giyiyor Rukiye.
şurada,
Rukiye çizmesi.
Rukiye'nin çizmesiymiş.
Evet.
Öyle mi? otuz sekiz mi giyiyordu Rukiye?
Evet.
Bu çamurlar yeni mi?
Siyah olduğu için.
Üzerine kan sıçrayan.
Bir dakika.
Bunları ağaç, şey,
Bir dakika, bir dakika, dur bir, bir saniye, bir dakika.
Mercan hep olay gecesi gelme ateşin başında otururken çizmelerinde kan lekesi sıçramış şekilde var diyor.
evet, üstü siyah, Altı şurası.
Bunlar onlar olabilir mi?
şöyle bir Parmak kalınlığında sarı olacak.
Sarı.
Ha, o zaman değil.
Bu, bu çizmeler Rukiye'nin kendi çizmesi mi?
Orada otuz sekiz numara çizme benim olacak hali yok Rukiye'nin.
Peki bu üzerindeki çamurlar yeni mi? Alt tarafında gördüğümüz çamurlar.
Evet, çamurlar yeni mi?
Taşların arasından çıkarttım hanım bunları.
Ayşegül alt...
yani Çizmenin bu tarafı kuru bir şekilde kuru ama bu tarafı e, taşın arkasında da içi henüz kuru ve burada bir e, koyu bir leke var.
Eski, eski çizme o.
Kan lekesi diye düşündüğümüz leke.
Yani şunun için sordum bunu.
Zoom, zoom
Baraka'ya bizden sonra Baraka'ya giden birisi oldu da orada herhangi bir çalışma yaptı da mı bu çizmeyi orada unuttular diye. O yüzden sordum taze çamur mu diye.
Hmm, yok.
Orhan Bey, o çizme eski.
Eski.
Eski, eski o çizme eski. eski. Normal değil o. Bak altı beyaz, bak altı gördün mü dediğin gibi.
Yani
Evet.
Evet.
Yani çizmeleri.
Senin dediğin çizme.
Tamam.
Evet.
Eve bir yirmi metre uzaklıktaki şu taşların arasında bulduk Didem Hanım.
Kümes.
Ha, kümes var orada.
Tavuk kümesi, evet. Ben yaptım orayı.
Bu arada o çizmeyi biz buraya getirelim. Kan mı diye bir bakalım.
Tamam.
Tamam mı? O çizmeyi lütfen şey yapın. Ee, Mercan senin kanınla orada bir kansa önce ona bakalım. Sonra izin verirsen senin kanınla bir karşılaştıralım. Babanın kanı mı değil mi?
Mercan'cığım.
Olur tabii olur.
Oralarda da bir kazımazı bir şey yok, bir değişiklik yok. E gitmemiş ki Rukiye buralara hiç.
Henüz bir şey yok Didem Hanım gözü.
Çünkü silah, nerede bilmiyorum, silah buradan götürdüler ya, belli yani.
Bence orada değil o silah.
Silah orada, silah oradan o gece İsmail götürdü.
Çuvalla gitti o silah.
Beyefendinin dediği dediği zaman da İsmail'in elindeki silahtı yani.
Şimdi Rukiye'nin ifadesinde diyor ki bu dört nolu celsede duruşmada işte sormuşlar ona işte e, raporda kızımın bahsettiği silah e, bulunduğumuz yayla evinin duvarına bir silah bırakılmıştı. Çünkü e, şeyde bir silahtan bahsediyor ve çuval, çuvalın içinde bir silah olduğundan bahsediyor. E, pedagog eşliğinde alınan ifadesinde. Şimdi bunlar da çünkü eksik, tam ikinci ifadede tam doğru düzgün sorulmamış sorulardı çünkü. Say, Sayın Savcım galiba onları soracak tekrar. E, silah bulduğumuz yayla evinin duvarına bir silah bırakılmıştı. Yani oraya bir silah bırakılmış. Bunu Rukiye ifadelerinde kabul ediyor. E, eşime sorduğumda Murat tarafından bırakıldı. Daha sonra alacak diyor. Şimdi Murat oraya silah bıraktı mı hiç biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Abime e, odunlarım odun kes bana demiş. Bıçkı motoruyla odun kesiver bana diye çağırmış babam. Ha, abimin o dönem silahı varsa hani odun biçmeye gidince oraya bırakmış, ikindin dönerken almış olabilir. Ama abimin onlara silah verme gibi bir olasılığı yok. Artı şöyle bir şey, e, çocuğun o dönemki mahkemeye gelen e, şeyi ifade yani konuş, konuştuğu pedagog geldi mahkeme huzuruna.
Hı hı.
Yani bir yeni giysilerin olduğu çuvaldan bahsetti, bir de eski giysilerin olduğu çuvaldan bahsetti.
Evet.
Eski giysileri dağ arazisinde giydiklerini söyledi. Yeni kıyafetleri de bir yere giderken giydiklerini ifade etti çocuk. Bu yeni kıyafetlerin içinde bir küçük bir de büyük silahımız vardı. Babam evden gittiği zaman, olmadığı zaman annem bunlara açar bakardı.
Duran amca gelini ve oğlunun kurbanı mı?
O yaraları, bereleri bana açıklayacaksın.
Allah Allah.
Bir tarafta suçlanan gelini ve oğlu.
Ben kaç senedir çekiyorum. Bu kafayı orada arttım ben.
Kim getirdi bu hale?
Görmedik yani.
Görmedik canım benim gözlerime bak.
Görmedik o ana kadar biz.
Bir tarafta diğer çocukları.
Adamsın.
Senin her tarafın yalan.
Sen, sen var ya sen...
Kesinlikle.
Büyük yüzleşme canlı yayında.
Beni çileden çıkarma.
Allah Allah.
Adam gibi babama ne yaptığını söyleyeceksin.
Tüm sorular stüdyoda cevap buluyor.
Bir saat yirmi dakika boyunca ne yaptınız o cenazenin başında?
Gelini Duran amcayı zehirlemeye çalıştı mı?
Yaşamadım ben öyle bir şey.
Eşiyiz bunlarla. Hepsi iftira.
Olayla ilgili şok çelişkiler neler?
otuz bir Mayıs'ta adam ölüyor. Sen niye gelmedin otuz bir Mayıs'ta?
Didem Arslan Yılmaz ilk kez açıklıyor.
on sekiz gibi aradılar, biz yirmi dakikada oraya gittik diyor.
Az sonra. Kocamı ben öldürmedim dedi, kaçtı.
Rukiye bir panik oldu ve en sonunda da kaçtı gitti.
Rukiye abilerinin yanında mı?
Sen bunun bedelini ödeyeceksin.
Rukiye.
Vazgeçme Mersin'de Rukiye'nin abilerinin yaşadığı obada.
Rukiye Hanım kızını almayı düşünmüyor mu peki?
Ekibimiz Rukiye'ye ulaştı mı?
Hiç kalmadı mı burada?
Tasarlayarak adam öldürme ihtimali çok güçlü gibi duruyor.
Anlat bunu bana. Bana anlat.
Rukiye canlı yayına katılacak mı?
Senin boyun aşar bu konu.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.